Naz aynanın karşısına geçti. Önce büyük bir şapka aldı. Şapkası pembe renkti. Mavi renkli çiçeği vardı. Şapka ile ne yapabilirdi? Başına takabilirdi. Naz şapkayı başına taktı. Çok yakışmıştı. Şapkayı çıkardı, gözlüğünü aldı. Gözlükle ne yapabilirdi? Gözüne takabilirdi. Gözlüğü gözüne taktı. Aynada kendine baktı. Eldivenini aldı. Eldivenle ne yapabilirdi? Eline takabilirdi. Ellerine taktı. Elleri sıcacık oldu. Sonra çoraplarını aldı. Çorapları ile ne yapabilirdi? Çorapları ayağına giyebilirdi. Çorapları ayağına giydi. Naz son olarak tarağını aldı. Tarak ile ne yapabilirdi? Saçını tarayabilirdi. Naz uzun sarı saçlarını taradı. Çok güzel olmuştu. Tokasını da taktı. Sonra gülümsedi.